Merhaba Yağmur, nasılsın?
İyiyim.
Bugün seninle matematik yapıyoruz yine. Bu sefer sana sorular hazırladım. Sana birkaç tane sorum olacak ve onlardan bu sayıları bulmanı isteyeceğim. Şimdi birincisiyle başlıyoruz. Birinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi 3'tür diyor. Şurada hangisi 3 ise yuvarlak içine alır mısın?
Şu.
Evet. Peki ikinciye geldik. Aşağıdakilerden hangisi 10'dur? 10.
Don.
Evet, süpersin.
Bu.
Diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi 8'dir diyor. Hangisi 8?
Bu.
Süper. Onun altındaki sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi 0?
0 mı?
0.
0, 0, 0.
Evet. Onun altındaki sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi 15?
15 mi diyorsun?
Evet, süper. Çok iyi gidiyorsun. Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi 20'dir?
Yarım.
20.
20 nerede?
Nerede 20 orada?
Bu değil.
Hayır.
Bu değil. Bu değil.
Evet, süper.
Bu.
Ve son sorumuz aşağıdakilerden hangisi 30?
30.
Evet, süpersin. Gerçekten harikasın.